Sahurda sırf çay demini alsın diye biraz daha erken kalkıp çay suyu koyanlar burada mı? Çay severliğinden taviz vermeden uykusunu da almak isteyenler için güzel bir haberim var. Karaca Çaysever Robotea Pro'nun Karaca Connect uygulamasıyla bu sorun ortadan kalkıyor ve sahura kalktığımızda çayımız hazır oluyor. Üstelik imsaki özelliğiyle yaşadığınız şehri ve çayınızın hazır olmasını istediğiniz saati sadece bir kere seçmeniz yeterli oluyor. Nasıl mı dersiniz, anlatayım. Karaca Connect uygulamasını açıyorum. Önce kullandığım ürünü seçiyorum. Sonra ülke, şehir, il, ilçe olarak seçimlerimi yapıyorum. Sonrasında sahura kalkacağım günleri seçerek kendi sahur takvimimi oluşturuyorum. Sonrasında çayımın imsaktan ne kadar önce hazır olmasını istediğimi dakikası dakikasına seçiyorum ve sahura mis gibi taze çay kokularıyla uyanıyorum. Siz de sahura kalktığınızda çayınız hazır olsun isteyecek kadar çay severseniz Karaca Çaysever Robotea Pro bu Ramazan hayatınızı kolaylaştıracak. Herkese hayırlı Ramazanlar.